Isparta Belediyesi mahalle sakinlerine yönelik etkinliklerine devam ediyor. Özellikle sıcak yaz günlerinde vatandaşlara keyifli akşamlar yaşatmak için mahallelerde sinema etkinliği düzenleniyor. Yaz akşamı sineması etkinliği bu kez Zafer ve Muzaffer Türkeş mahalleleri sakinlerine yönelik gerçekleştirildi. Etkinlik öncesinde çocuklar için oyun parkı kuruldu. Çocuklara ve vatandaşlara ikramlarda bulunuldu. Çocuklar kendilerine yönelik etkinlik alanında güzel bir akşam geçirdi. Gerçekleştirilen etkinliğe hem Zafer Mahallesi'nden hem de Muzaffer Türkeş Mahallesi'nden çok sayıda vatandaş büyük ilgi gösterdi. Açık havada dev ekranda sinema keyfi yaşamak isteyen vatandaşlar alanı doldurdu. Başkan Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen'e çocukların ilgisi de bir hayli yoğundu. Başdeğirmen çifti kendileriyle fotoğraf çektirmek isteyen çocukları kırmadı.
Ne olmuş yani?
Hadi. Ne diyorsunuz? Çıkartın.
Diyorum.
Mahalle sakinleri film öncesi duygularını paylaştı. Etkinlikler için Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür eden vatandaşlar etkinliklerin devam etmesini istediler.
Çok güzel buldum. Çocuklar da çok eğleniyor. Teşekkür ederiz Isparta Belediyesi'ne. Güzel bir etkinlik oldu bence.
Gayet güzel. Yani çocukların hem eğlenmesi açısından hem de yaz tatilini değerlendirme açısından güzel bir etkinlik. Bu tarz olayların devam etmesi çocukların adına da ailelerin adına da güzel olacak kanaatindeyim.
Çok mükemmel buldum. Çok şahane. Allah razı olsun yapandan, emeği geçenden. Teşekkür ederim.
Yani Şükrü Başkan'ın yaptığı çalışmalar çok güzel, çok harika. Allah razı olsun Şükrü Başdeğirmen'den yaptığı etkinliklerden. Çok teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun.
Burada
Çok güzel. Çocuklarımız için bir eğlence. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok iyi buldum. Çocuklarımız için geldik işte. Eğleniyorlar. Hepsine çok teşekkür ederiz. Şükrü Başdeğirmen'in katkısı vardı. Ona da ayrıca teşekkür ederiz. Bu etkinliği düzenlediği için.
Güzel, Isparta'mız için iyi bir etkinlik yani. Çocuklarımız için de güzel bir etkinlik. Yani böyle şeyler olması bizim için iyi oluyor açıkçası.
Şükrü Başdeğirmen Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Etkinlik güzeldi yani. Mısır'ı tadalım. Bakalım nasılmış.
Bence çocuklar için eğlenceli olmuş. Çok güzel eğlendik. Mickey Mouse'lar falan güzel olmuş yani. Belediyeden Allah razı olsun. Bir de sinema izleyeceğiz. Bence gayet güzel olmuş. Buradan da herkese selam gönderiyorum. Bana selam gönderenlere de aleyküm selam. Allah'a emanet.
Belediyeye Allah razı olsun.
Bu eğlence için teşekkür ederiz.
Zafer Mahallesi Muhtarı Kemal Turan'la Muzaffer Türkeş Mahallesi Muhtarı İlker İbrahim Köse, yapılan etkinlikten dolayı Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Belediyemizin yaptığı bu etkinlik mahallemiz adına çok süper aktive, motivasyon, her şey çok harika. Olması gereken bir iş. Onu da Şükrü Başdeğirmen yapıyor. Yapılacak bir şey varsa zaten başkanımız yapıyor. Biz Şükrü Başdeğirmen belediye başkanımız olarak böyle bir hizmet verdiğinden dolayı şahsım adına, mahallem adına çok teşekkür ederim.
Bir yaz akşamı daha bir belediyemizin düzenlemiş olduğu etkinlikte mahalle buluşmalarında Zafer Mahallesi ve Muzaffer Türkeş Mahallesi sinema programındayız. Burada çocuklar, insanlar mutlu, insanlar birbirlerine kaynaşmış durumda. Başkanımıza bu güzel etkinlikler düzenlediği için mahallem ve şahsından da teşekkür ederim.
Daha sonra Başkan Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen, alanı dolduran yüzlerce vatandaşla birlikte Yeşilçam filmi olan 100 Numaralı Adam filmini izledi.
O kadarını taşıyamazsın. Bana bırak usta. Versem fena olur. Sen kendi işine bak ustacığım. Belki öğreneceğiz bu işi.
Filmin ardından Başkan Başdeğirmen, etkinliğe katılan gençlere Isparta Spor forması hediye etti.
Sadece L mi var?
Ne?
Kaç beden?
Etkinliğin ardından Isparta Belediyesi'ne bağlı ekipler etkinlik alanında genel temizlik yaptı.